Life in the dream house. Oh yeah. Life in the dream house. Life in the dream house.
Güzel. Ryan'ın saçı bugün harika. Ama her gün öyle değil mi zaten? Aa, önüne baksana dostum. Şu işe bak. Sen buraya ne almaya geldin? Kişilik mi?
Aslında buraya Barbie için geldim. Yarın büyük gün ve çok özel olmasını istiyorum.
Büyük gün mü? Acaba... Sevgililer günü mü? Benim için büyük fırsat. Barbie'yi harika hediyelere ve bol bol Ryan cazibesine boğarak Ken'i çaresiz bırakacağım. Sonra ona tekmeyi basacak ve Barbie ile ben ayrılmaz ikili olacağız.
Bunlar Barbie için mükemmel.
Ne demezsin?
Sana güzel çiçekler getirdim Barbie.
Ne bunlar? Boş bir araziden mi topladın? Aa, o tatlı yakışıklı Ryan ne yapıyor acaba?
Bir kızın ağzını açık bırakacak ve erkek arkadaşını terk ettirecek bir şey bakıyordum.
Bana 32 numara getirin.
Çikolata.
Hayat bir kutu çikolataya benzer.
Hayır, senin yüzün bir kutu çikolataya benziyor.
<laughs> Özel sipariş yapıyor musunuz?
Hayır, bunların hiçbiri uygun değil.
Aa, Ryan.
Aa, bu fantazinin gerisi paylaşamayacağım kadar iyi.
Sevgililer günün kutlu olsun
Dur bakalım. Onlar çiçek değil. Bunlar çiçek.
Oh, oh. Teşekkür ederim Ryan. Oh.
Şu şekere ne demeli? Gerçekten ucuzcusun değil mi Kenicik? Saçı nasıl da leziz görünüyor.
O leziz saçı Malibu güneşinde bırakmak pek iyi bir fikir olmayabilir.
Her neyse, bir de benim kartıma bak. Barbie büyük ödül buldu seni. Ucuz berbat ses çipleri. En güzel sevgililer günün bu değil miydi? Ne dersin?
Vay canına Ryan, elinden geleni yapmışsın. Benim aldıklarım yanında hiç kalır.
Sen söyledin, ben değil. Ama söylemek üzereydim.
Ken, ne aldığını görmeyi çok isterim.
Fazla bir şey değil ama...
Ah, çok güzeller.
Bu da küçüklüğünden beri en çok sevdiğin çikolata.
Ken, bunu hatırladığına inanamıyorum.
Ha, bir de bu var. Kendim yaptım.
Sevgili Barbie, her zaman kız arkadaşım olacaksın. Sevgiler Ken. Oh, evet olacağım. Oh Ken, sen isteyebileceğim en iyi erkek arkadaşsın. Ah, sevgililer günün kutlu olsun.
Pekala, bu iş hayal ettiklerimden çok farklı oldu.
Benimkilerden de.